Let's go! Aa. Okulda mıyız bak yine Canımızı sıkan bu yerde Oğlum ben sana demiştim Cıvıldak kafa müdüşle Çantamın haline bak Yüzünde bir küçük Emrah Kocanın tipine bak Jöle sürmüş orangutan İrem Hoca fıtırın parmağı da kapıda Tuttum yolu mü düşün kel kafasına Koca bir özgüvenle açarım kapısını İşin sonucu yine şartlı tahliye Ooo n'abiniz be ya Çok bilen orada Az bilen burada Aklımda tek şey nasıl bir ortam Yakından gelir cırtlak bir sesle Sürekli ağlayan sümüklü selpa Koca günüm vardı o da geçti bomboş Buradan çıkmak istedim koca oldu pillizon Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders Ekmek Mektepten çıktım koca bir yolum var Eve gidecek halimiz yok Aklıma geldi akşama işim var Hele biz ne zaman dinleneceğiz Bas kaza dese bas kaza Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be Buyur çadına bak Oğlum <laughs> bizim okul ne kadar uzakmış lan öyle. Evet al bakalım Ömer. Bu da senin karnen... Teşekkür ederim öğretmenim. Ağrım Feş sıra sen doğru gel. Ho, hocam matematik sınavında niye hep sıfır var? Hak ettiği notu verdim evladım. Neyse ne yaparım artık karne karnedir. Öldüğümü zannetmiştiniz değil mi? Asır oyun daha yeni başlıyor. Hı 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 hı.